Selam, ben Uras. Bugün yine bir at ya da öp videosuyla karşınızdayım. Çok garip aletler var yine ya. Lan bunları nereden buluyorum ben ya? O interneti var ya, mahvediyorum. Dibine kadar giriyorum. Hadi başlayalım. İlk alet, bakın böyle bir şey. Görüyor musunuz? Sekom, sence bu ne?
Düğün arabalarına takılan şeylerden abi.
Mendil.
Heh, mendil görevi görüyor.
Mendil. <laughs> Sekom'un tahmini bu ama tahmin yanlış. Arkadaşlar bak bak bak, alete bak. Filmlerde görüyoruz hep bunları. Hop, pembe falçata. Oha, kaç tane çıktı lan? Oo, gel beraber yapalım istersen. Dört tane çıktı. Ee.
Kötü mü?
Ee, tam petrol atığı ya, var ya, tam Çin işi ha. Gerçekten. Pompon kız şeyi. <laughs> Dur, nasıl yapacağız? Kalkıyor. Uras'ın kanalı çok iyi. Hey! Ters takla açacağım kanka. Sen tutacaksın beni buramdan.
Tamam.
<laughs> Lan ya, çok komikmiş. Ama bunlar çok küçük değil mi lan?
Abi Çin işi.
Ha, ondan böyle sönük.
Onlar da küçük ya kanka. Kendi boyuna göre yapmışlar.
<laughs> Bunları hani sever gibi oldum ama yani bu böyle durmaz ya. Sekom, montajda şuralara bir yerlere bunun gerçek duruşunu koydu, bir fotoğraf koyarsın değil mi? Yani bu baksanıza böyle kaldı. Ha, güzel, eğlenceli falan filan ama bana bir güzel gelmedi bu ya. Pek beğenmedim ben bunu. Daha güzel bir pon pon kız ponponu isterdim. Bunu atıyorum. Bir başka alet bana gelmiş. Nasıl gelmiş? Bir kutu. Lan. Heh. Alet bu. Bu ne? Bu ne ya? Kırılmış Çin'den gelene kadar Sekom ya.
Ama ne olduğunu ben anladım.
Oo. Yani anladım da ne yapacağız bunu yani? Yapıştıralım ya. Dur ben bir Japon bulurum, bekle. Aa, içinden iki tane top çıktı lan. Çin'den gelen aleti Japon yapıştırıcısıyla yapıştırıyoruz. Şuraya şu kadar sıksam. Bu var ya da şey yapar.
Torunlarım da oynar artık.
Torunlarım da oynar bununla kanka benim. <laughs> Şöyle biraz tutuyorum. Bu tutarken ben de bunun nasıl bir oyuncak olduğunu size anlatmak istiyorum aynı, aynı zamanda. Bu bir Uzak Doğu oyuncağı arkadaşlar. Uzak Doğu'da bunlarla oynuyorlarmış çocuklar. Toplar da bu arada sünger, strafor. Öyle pimpon topu gibi değil. Her türlü ucuza kaçmış adamlar. Şimdi olay şu. Şöyle tutuyoruz, tamam mı? Bak bak harekete bak harekete. Hadi be. Güzel değil mi? Kırılmayaydı iyiydi. <laughs> İşte be, oldu. Bunu oraya oturtacaksın kanka. Beğendim. Gerçekten bu aleti sevdim. Güzel bir oyuncak. Ben zaten böyle oyuncakları severim. Buna benzer şeyleri biz çocukluğumuzda kendimiz yapıyorduk zaten.
Ben bunu abi en son zaten otuz sene önce falan gördüm.
<laughs> Ama böyle değil. Pimpon topunu mesela hortum gibi bir şeyin ucuna koyup öyle yapıyorduk. Bu, evet bu şey, evet pipet gibi.
Pipet gibi bir şeye koy.
Bu biraz daha mekanizma yapmışlar.
Mekanizmayı yapmışlar.
Bunu öpüyorum.
İşte bir başka alet arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Böyle bir poşetten çıktı. Ben bunu kestim biraz önce, içindekini merak ettim açıkçası. İçinden çıkan bu. Bu nedir diye sorabilirsiniz. Bunun olayı çok acayip arkadaşlar. İki taraflı olarak kullanılabilen kablo düzenleyici. Daha önce yapıştırdığım kablo düzenleyici hala burada. Bunu şuraya şöyle takıyorsunuz bak. Bak. Gördünüz mü? Ama buraya olmaz o ya. Şuraya takalım. Heh, böyle duruyor bu. Diyelim burası bilgisayar masanızın yanı. Ondan sonra alttan kablo geliyor. Onu şuraya tutturuyorsunuz. Bak şuraya. Tamam mı? Sonra üstten de şuraya tutturuyorsunuz ve kablo artık düşmüyor. üç tane kabloyu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Nasıl sence?
Bence güzel. Hatta tek tek takıp altı kablo da takabilirsin.
Güzel değil mi? Ha, doğru söylüyorsun. Alttan alt üç tane. Evet, o, o da doğru. Bu tarafı da daha ince şeyler için. Mesela burası kalın ya. Burası da daha ince masalar için düşünülmüş. Mesela şöyle. Güzel ya. Sevdim. Ben zaten böyle organizasyon şeylerini seviyorum. Yani çok da ucuz. Bu iki üç lira bile değil. Bence öpülür bu. Öpüyorum. Ya bu çok acayip bir şey. Sekom. Harbiden acayip bu. Buna sen bile şaşırırsın. Fakat bunu nasıl açacağız lan? Patlar mı lan bu? Ha, patlamadı, hava çıkartıyor. Fısladı lan. Bak. Şöyle açıyorum. Oyuncak mı desen artık ne desen bilmiyorum. Mischief Pet Prankster. Ev hayvanı şaka aleti. Şöyle bir arkada şeyi var. İşte burada ya. Şunun çirkinliğine baksana Seko.
Ha, bu şeye benziyor. Gremlinler vardı ya.
Evet, evet, aa, evet doğru ama Gremlinler bundan güzeldi ya. Nasıl olacak bu? Bunu içine sokuyor. Ha, bunu içine sokuyoruz böyle. Tamam mı? Şuraya basıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Allah kahretmesin ya. Uf. Bunun şeyi, he, buradan kilitliyorsun kanka. Tamam mı? Yoksa bu buraya girmiyor da. Blind storage diyor ya. Ha, şurada böyle bir şey çıktı. Bu ne acaba? Bu ne lan?
Abi içine su falan mı koyuyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne bileyim abi, içinden böyle bir şey çıktı. Ne oluyor lan? Her tarafından bir şey çıkıyor. He. Şunu şuradan çektik diyelim. Bak böyle misina ile bağlamışlar. Bu misina ne işe yarıyor ki lan?
Abi uzaktan onu bir anda çekip çıkartmak için aleti muhtemelen.
E yapıyorum olmuyor. Ha bak bak zamanlı zamanlı. Allah kahretmesin ya. Her çıktığında korkuyorum oğlum. Bak şimdi diyelim kitabı aldık. Millete böyle aa baksana ne kadar güzel ya falan diyorsun ama bunu da kurduk bak böyle. Tamam mı? Aa millet de ne güzel kitap ya, bir baksana ne kadar Allah diyor, gördün mü?
Elleri falan da çıkarttı abi.
Evet, eller de buraya kadar geliyor. Bence çok acayip bir şey bu. Bak telefonda bu insan konsantre olduğunu düşün insanların kanka. Açmışsın bir şey izletiyorsun telefonda böyle. Buradan da gözükmüyor ha bak. Şöyle yaparsan gözükmüyor, görüyor musun? Abi baksana diyorsun ya şuradan falan filan diyorsun. Çok güzel video değil mi? Çok komik video diyorsun. Oo ne kadar güzel falan tutuyorsun ama sen tutman lazım yoksa anlarlar sonra. Allah kahretmesin ya. Ulan her çıktığında ben de korkuyorum. Öpüyorum ya. Süper korkutma aleti. Bir de çirkinliğe bakar mısın ya?
İşte bir başka ürün. Bu ne? Sekon, bunu da tahmin et.
Onu tahmin edemedim ya.
Ortası delik.
Şişeye falan mı takıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ocağa, bildiğiniz ocağa takıyoruz. Hani yağma damlıyor ya. Tam ev işi ha. Gerçekten. Ama işe yarar mı acaba? Bunu bir yukarıda deneyelim mi? Böyle bir önce anlatayım biraz. Bak böyle bir naylonun şeysi bir madde. E, alüminyum folyo gibi fakat yırtılmıyor. Yani bu birkaç kez kullanılabiliyor demek ki. Bir paketten kaç tane çıkıyor? bir, iki, üç, dört tane çıkıyor. dört ocağı kaplayabiliyorsun yani. Bir deneyelim ya bir tanesini. Mutfağa geldik şimdi. Şunu kaldıralım. Ondan sonra böyle koyduk. Diyelim şöyle bir şey pişiriyoruz. Hop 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 döküldü diyelim. Atıyorum. Böyle döküldü. Aa bak su, hiç su geçirmiyor. Ve kalıyor burada böyle. Hani kayıp da gitmiyor. O da güzel. Ama bir şeyi merak ettim. Bunun ateşe dayanıklılığı. Çünkü ateşte çok yakın. Bir ocağı açtım. Şimdi yakmaya çalışıyorum. Bakalım ne olacak. Oha. Kanka yanıyor.
Alev almıyor.
Alev almıyor. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Tam yanmıyor da. Ucundan gitti, alev almıyor bayağı. Alev alsaydı zaten satmazlardı herhalde. Gerçi bu Çinlilerin ne yapacağı belli olmaz. Aferin lan, güzel şey yapmışsınız. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Çok güzel, gerçekten işe yarıyor. Yağını mağını falan filan taşsa da buraya taşıyor. Alıyorsunuz, temizliyorsunuz, tekrar kullanıyorsunuz. Durum şu ama. Bunun aynısını Rana mesela çok böyle yağlı bir şey pişirdiği zaman, böyle falan filan bir şey pişirdiği zaman alüminyum folyo ile kaplıyor kanka.
Aynen biz de öyle.
Onunla çözüyor yani. Ha, işe yarıyor ama gerekli değil yani. Bunu atıyorum. Ve bir ürün daha arkadaşlar. Böyle bir şey de geldi ya poşette. Zarfı vardı da zarfı çıkardım. Poşeti şöyle benim falçatayla kesiyorum. Anam bu ne ya? Unutuyorum artık ne söylediğimi gerçekten. Bu ne ya? Ha, bu arkadaşlar gözlük şeyi. Gözlüğün sapını arkaya takıyorsunuz. Terlerseniz falan buradan böyle kayma ihtimalini falan ortadan kaldırıyor. Sekon bir gözlük var mı ya? Rana'ya sorsana. Bu ne oğlum?
Anaya sor dedin.
Abi verdikleri gözlüğe bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız ya? Ben otuz beş yaşında adamım ya. Beni rezel kepa rezel <laughs> rezil kepaze edecekler. Neyse şeyi de çok büyükmüş zaten ama bak mantık şu. Anladınız mı? Şuradan bunu da takayım. Başka gözlük mü yoktu? Ha, nasıl oldu kanka?
Çok iyi.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Şuradan tutuyor kulağımın arkası. Böyle gitmek isterse gözlük bir yere hop, görüyor musunuz? Burası tutuyor. Bilmiyorum ya. Ne diyorsun Sekon?
Bence güzel alet abi. Başını aşağıya bakalım. Bir de öyle dene.
Güzel ama şöyle bir şey var. Mesela bu gözlüğün zaten şurası kıvrık. Daha düz olan gözlükler için.
Yazın terlediğinde falan düşer ya. Ya bende düşüyor.
<laughs> <laughs> Sekom'un kafa terleyince böyle buz pisti gibi olduğu için şey oluyor, düşüyor. Ama bende kanka şey, bende düşmez ya. Ama bu dümdüzleri var ya, dümdüz, hani şu eğim olmayan. Onlarda işte işe yarayacaktır. Bir de çok ucuz ya, bu iki üç lira bir şey. Yani eğer öyle bir gözlüğünüz varsa gözlüğünüzün düşmemesi için özellikle yazın bunlardan alabilirsiniz. Bunu öpüyorum. İşte bir at ya da öp videosunun daha sonuna geldik. Bayağı ilginç ürünler vardı. En çok hangisini beğendin derseniz, vallahi ben en çok o canavarı beğendim. Sen Seko?
Canavarcıyız.
Canavarcıyız. <laughs> Siz de aşağıya en çok beğendiğiniz şeyi yazın. E, ürünü yazın. Merak ediyorum. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın.